Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bu dersimizde inşallah size çok merak edilen ve hakikaten de çok önemli olan istihare duası ve istihare namazından bahsedeceğim Allah nasip ederse. İstihare kardeşlerim hayırlı olanı istemek anlamına gelir. Khara fiilin istifal babından mastarıdır. <laughs> Ya terkipte öyle. Arapçada öyle okurduk Kur'an kursundayken. İnsanlar kendileri için önemli olan bir karar verecekleri veya bir seçim yapacakları zaman bazen belki elindeki verilerin yetersizliği sebebiyle veya böyle çeşitli sebeplerle dünya ve ahiret bakımından kendileri için hangi seçimin hayırlı olacağını kestiremezler. Bunu bilmek için de çeşitli çarelere başvururlar. Mesela Peygamberimizin nübüvvetle görevlendirildiği sıralarda Araplardan bir kimse yolculuğa çıkmak istediğinde bu yolculuğun kendisi için hayırlı olup olmadığını anlamak için fal oklarına başvurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu adeti kaldırarak onun yerine istihareyi getirmiştir. Bir şeyin kendisi hakkında hayırlı olup olmadığına dair manevi bir işarete kavuşmak için kılınan iki rekat namaza istihare namazı deriz biz. Niyet ettim ya Rabbi rızan için istihare namazı kılmaya diye niyet edersin, namaz kılarsın. İki rekat. Ve e, sevgili kardeşim, birinci rekatta Kul ya eyyühel kafirun, ikinci rekatta da Kul huvallahu ehad suresini okumak müstehaptır. İstihare namazında aynı sabah namazının farzını kılıyormuş gibi düşün. İki rekat. Elham'dan sonra birinci rekatta Kul ya eyyühel kafirun zammi sure olarak, ikinci rekatta zammi sure olarak Kul huvallahu ehad sureleri okunarak kılınır. Namazdan sonra da sevgili kardeşlerim istihare duası okunur. Ondan sonra da bunu tabi akşam yatmadan önce yapıyorsun. Ee, abdestli olarak ve kıbleye yönelerek yatılır. Namazı kıldın, istihare namazını. İstihare duasını okudun. Ondan sonra abdestli bir halde öylece dünya kelamı konuşmadan artık. Namazını kıldın, duanı yaptın, istihare duasını okudun. Git yat. <laughs> Tamam. İnşallah. Rüyada <coughs> Böyle yeşil tonları, beyaz renkler falan, bunlar beyaz ve yeşil hayra ve iyiliğe yoruluyor. Böyle siyah, koyu renkler, kırmızı falan, onlar da şerre yoruluyor. Mesela bir iş yapmaya karar veriyorsun, bir işe girişeceksin. Onunla alakalı istihare yaptın. Böyle asfalt gördün simsiyah. Şer, onu anlarsın. Hayırlı olmadığını. Kırmızı böyle kan gölü görürsün. Kıpkırmızı elmalar görürsün. Bu işte olmaz. O kardeşlerim e, şer olarak nitelendirilir. Ama gördüm böyle rüyaya bir yattım, bembeyaz gürül gürül akan bir su gördün. Allah Allah. Yeşil renkli bir kuş gördün. Yemyeşil. Bir çiçek, bir kuş, bir şey. O tonajlarda bir nesne. Anladın mı? Hayra veya şerre yorulur. Tabi istihareyi insanın kendisi yapmaması lazım. Mesela ben bir işe gireceğim. Ben değil de benim niyetime başka birisi. Ailesinden, çocuklarından dışında birisi. Çünkü ben bir dükkan açacaksam, istiyorsam zaten bilinçaltımda, psikolojimde olduğu için açmak isteği. Dolayısıyla o, o şekilde rüya görürsün. Hanımın da eğer istiyorsa veya istemiyorsa ona göre rüya görür. Ama sizin dışınızda olaya tamamen objektif bakan birisini bulur. Ona kardeşlerim istihare yapmasını rica edersiniz. Ve rüyada beyaz renkler, yeşil renkler görürse eğer hayra yorulur. Efendim siyah ve kırmızı görürse o da şerre işarettir. Peki hocam istihare duası okunur dediniz. Evet. O istihare duası nasıl? İstihare duasında bütün dua kitaplarda bulabilirsiniz. Ben Arapçasını kardeşlerim okuyayım sizde yine. Bismillah. Allahümme inni estakhiruke bi ilmike ve estakdiruke bi kudretike ve es'eluke min fadlikel azim fe inneke takdiru ala akdiru ve ta'lemu ve la a'lem ve ente allamul guyub. Allahümme in kunte ta'lemu enne hâzel emra hayrun li fi dini ve maaşi ve akibeti emri ve acili emri ve acili. Fakdurhu li ve yessirhu li thumme barik li fi. Ve in kunte ta'lemu enne hâzel emru şerrun li fi dini ve meaşi ve akibeti emri ve acili emri ve acilihi fasrifhu anni vasrifni anhu vakdur lil hayra haythu kâne thumme arzihi bihi. Bu Sahih-i Buhari'de, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de kardeşlerim geçen Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ettiği bir duadır. Manasını söyleyeyim size. Ey Allah'ım, ilmine güvenerek senden hakkımda hayırlısını istiyorum. Gücüme güç katmanı istiyorum. Sınırsız lütfundan bana ihsan etmeni istiyorum. Ben bilmiyorum, sen biliyorsun. Ben güç yetiremem, sen yetirirsin. Allah'ım, yapmayı düşündüğüm bu iş benim dinim, dünyam, geleceğim açısından hayırlı olacaksa bu işi benim hakkımda takdir buyur. Onu bana kolaylaştır. Uğurlu ve bereketli eyle. Yok eğer benim dinim, dünyam, geleceğim için kötüyse onu benden, beni ondan uzaklaştır ya Rabbi. Ve hayırlı olan her neyse sen onu takdir et ve beni hoşnut ve mutlu eyle ya Rabbi. Amin. Ne kadar güzel bir dua, görüyor musun? İşte istihare bir bakıma kardeşlerim yapılacak işin hayırlı olmasını, hayırlıysa gerçekleşmesini Allah'tan dilemek ve ona danışmak demektir. İstihare yapmak isteyen kişi kalbinden her şeyi atarak, kalbini bütünüyle bu işe teksif ederek iki rekat namaz kılar, ardından da Peygamberimizin okuduğu bu duayı yapar. Samimi olarak yapıldığı takdirde Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun inşallah hayırlısını lütfedeceğine ümit bağlar. Kalbe böyle bir doğuş olabilir. İstiharenin sonucunda bir rahatlık ve ferahlık hissedilirse o işin hayırlı olacağına, buna karşılık sıkıntı ve darlık hissedilirse olumsuz olacağına tevil edilir. Kardeşlerim, akşam yatmadan önce okumak daha tavsiye edilir. Gündüz olmaz mı? Olur. Ama akşam yatmadan önce okuyup, namazını kılıp, duasını yapıp, dünya kelamı konuşmadan yapmak çok tavsiye edilir. Eğer yaptın bir defa, o akşam rüya göremedin, bir şey anlayamadın, üç defa tekrar etmek veya anlaşılamazsa yedi defaya kadar kardeşlerim tekrar etmesi gerekir. Eğer Arapçasını bilmiyorsa Türkçesinde istihare duasını okuyabilir sevgili kardeşlerim. Allah-u Teala Celle Celaluhu bütün hayırlı niyetlerinizi hakkınızda hayırlı bir şekilde inşallah sizlere ihsan eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.